Kander'deyiz. Kander, akarsuyun ismi.
Evet.
Kander'in zemininden Kander'in şekline basamağına doğru çıkıyoruz. Kandersteg.
Tamam.
Kander basamağı.
Az önce gezdiğimiz gölün adı neydi? Blau bilmem neydi değil mi? Neydi?
Blausee, Mavi Göl. Şimdi seni kamerayı kapat. Tünelde telefon çekmeyebilir.
Tamam. Tünele girdik, çekmiyor.
Ben şu camı biraz kapatacağım. Acayip yankı yapıyor ya.
Tamam. Ben de video çekiyordum o yüzden.
Video çekiyorlar.
Hey, video çekiyorum.
Evet. Kandersteig'e doğru gidiyoruz.
Anlat bakalım Kandersteg. Oranın şeyleri meşhur değil mi? Peynirleri mi meşhurdu?
Yok, yaylanın kendisi meşhur. Turistik aktiviteler var.
Hı hı.
Ondan sonra gezginler var.
Hı hı.
Şu
Biz geçen sene gece geçtik değil mi oradan ama karanlık olduğu için görmedik.
aynen. Dağın bir tarafından diğer tarafına tren yoluyla geçiş var.
Maalesef.
Dağa delmişler.
Evet, dağa delmişler.
Arabayla trene binilen bir tren var.
Aynen, geçen sene o trene binmiştik. Arabayla trene bindik. Arabalı tren. Hayatımda bindiğim ilk trendi benim. İlk bindiğim tren arabalı tren. Arabalar trenin üzerine biniyordu. Çıkıyordu. Sion'dan döndük değil mi oradan? Sion'dan.
Doğrudur.
Gece vakti oradan geçtik.
Wallis eyaletinden Bern'in yayla eyaletine geçtik.
1-2 geçmiştik.
Berner Oberland.
Evet.
Bern eyaleti.
Çıkmaya devam edelim.
Şunları ben bir salayım da.
Kandersteg.
Sıcak oldu araba.
Evet.
İsviçre Alpleri.
Kurumaya çalışıyorum ya.
Kandersteg.
Şuradan bisiklet kiralayabiliyorsun. Çok eğlenceli oluyor.
Yaptın mı?
Cemal'le Burak'la tanıştın mı sen? Cemal'le tanıştın. Burak'la tanışmadın. Onlarla bisiklet kiraladık biz. Günlüğü 50. Az değil miydi? Bunlar 2 sene önce. Stajyerken daha. Aldık dağlara tepelere falan çıktık. Çok güzeldi.
Masal gibi ülke anasını satayım. Evet, İsviçre Alplerinin zirvesine geldik. Kandersteg diye bir küçük köy. Geçen sene buradan geçtik ama gece vakti olduğu için hiçbir şey anlamamıştım. Sadece bir su doldurmuştuk. Evet, şimdi bir peynirciye geldik. Käse. Evet, girelim bakalım peynirciye. Daha sonra biraz köyü size gezdireceğim.
Der Berg kam auch mal hier, da können wir was mitgemacht.
Bayağı ağır kokuyor yalnız peynirlerden dolayı içerisi.
Okay, such aus.
Şaraplar var, peynirler var. İsviçre Alplerindeki peynir çeşitleri. Neyse deneyelim bakalım. Evet, yaklaşık şöyle bir 200 gram kadar aldım. 258 gram. 5.95 frank. Kandersteg şuranın meşhur olanından. Gerçi hepsi meşhurmuş. İsviçre Alplerindeki ineklerin organik sütünden gari artık ne diyeyim. Şimdi köyü gezelim bakalım. Evet, yağmur yağmaya devam ediyor. Geçen sene araba tren yolculuğu yaptım. İşte gece vakti gitmiştik. Sion'dan Brig'e gitmiştik. Brig'den de buraya gelmiştik. Kandersteig'e.
İzcilerin şeyi burası.
Kamp evi mi?
Kamp evi. Bunların ya alanlarında çadır atıyorsun, kamp yapıyorsun.
Vay vay vay.
Veya yürüyüş yapıp onların evlerinde kalabiliyorsun.
Vay arkadaş ya. Simülasyon gibi ülke.
Hoppa. Suyun üzerine ben böyle yüksek görüyorum yani.
Evet. Resmen suyun üzerine gidiyoruz şu anda.
Burası artık köyün sonu. Şimdi bakalım görüntü mi?
Kanderbus.
Burası yayla, yayla yayla. Hocam. Şimdi bakayım böyle şey. Ha. Şu önümüzdeki <clears throat> sarı bir yer var ya.
Müziği kapatabilir misin be?
Sarı yeri görüyor musun?
Evet, sarı yeri gördüm.
Şurası kamera görün.
Evet.
Onun altında parmağımın tam şurasında.
Aha. Askeri mühimmat mı bulmuşlar?
Yok hayır, oradan yaylaya çıkılıyor.
Oradan yaylaya çıkılıyor.
Aynen, dağa delmişler.
Ha.
Dağdan dolaşımı dolana dolana böyle
Vay. Dolana dolana dolaşıyorum Mecnun gibi meyhanelere.
sağ taraftan da aynı şekilde karların olduğu yere çıkılıyor.
Vay vay vay. Kameradan belli olmuyor ama dağlar hep böyle kar şu anda.
Ama onu biraz takip ediyor.
Bugün 21 Haziran yazın ilk günü ama karlar erimemiş Alplerde.
Ya bisikletle ya da arabayla çıkılıyor da.
Vay be.
Yürüyüş maalesef çok uzun.
İsviçre Alpleri, Kandersteg. Arabayı şuraya kenara çektik. Böyle video çekeyim dedim. Evet. Dağın zirvesinden böyle sular dökülüyor. 21 Haziran 2024 yaz mevsiminde olmamıza rağmen dağlar böyle tepesinde hala karlar var. Hava da biraz serin ama ben tabii her zamanki zibidi gibiyim. Oh, vallahi cennet ya. Neyse yola devam edelim. Alplerden sevgiler, selamlar. Kandersteg.
Vallahi cennet ya. Evet, garibanın gözü kör olsun. Suyu burada dolduruyoruz. İsviçre Alplerinde, Kandersteig'de. Antalya'da biz böyle Doyran'da su doldurmaya alışmışız böyle çandırlarda falan. Şimdi İsviçre Alplerinde, Kandersteig'de suyumuzu doldurduk beleşe.
Geliyor. Aa, böceği var. Neyse. Orada var bir tane.
Telefonum bozulmasa bari. En son Priene Antiken'de telefonumu bozmuştum böyle yağmurda gene. Aydın'da. Neyse, bozulacaksa da burada bozulsun ya. Uhu. Buhar oldum tabii ki de. Kameranın önünü şöyle bir silelim bakalım. Her yerim ıslandım, yapacak bir şey yok. Vallahi hayatımda gördüğüm en güzel ikinci köy ya. Ben buraya bayıldım.
Çabuk nerede?
Bayıldım.
Şurada.
Ay aşkım harika yapmayın.
Vay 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 vay.
Neyse gideceğiz artık koyalım artık.
Aşkım burada düğünümüzü yapabiliriz. Bak çok güzel.
Burası tanıdık zaten.
Çok
Arka siliciyi çalıştırabilir misin? Kuzen. Danke schön. Ha. Kandersteig'de bir restoranın tuvaletinin kapısı böyle. Gayet güzel, hoş. Bir de böyle minik bir kalorifer peteği koymuşlar. İçerisi böyle masalar böyle çok güzel. Böyle lokanta kısmı bu şekilde, mutfağı. Bizim oturduğumuz masa karşıda, insanlar böyle maçını izliyor. Hem bar gibi hem lokanta gibi. Hoş bir yer. Kandersteg. Lokantanın adı neydi buranın?
Adler, Kartal.
Adler, Kartal. Evet. Bir de içeride böyle aşıklar masası var. Siz oraya geçmediniz. Bak başkası kapmış güllü masayı.
Evet, burası hem otel bir restoran aynı zamanda. Şurada az önce yemeğimizi yedik. Yemekler tadı işte. Çok mataf değil. Ben bir tane pizza söyledim. 18 frank. Büyük boy, küçük boyu 15 frank. Marketin güzelliği ya. Vay arkadaş. Böyle bir market mi var? 1400 metre rakımlı Kandersteg. Burası bir market. Marketin olduğu bina böyle. Marketin arkasındaki manzara da böyle. Şelale var. Şu karşısı otel. Aşağısı restoran. Az önce burada yemek yedik. Yemekler fena değil. Küçük boy pizza margarita 15 frank. Büyük boy 17 frank. Arasında 2 frank fark var sadece. Çok da beğenmedim ama ne yapalım? Karnımızı doyurduk en azından. İşte burası marketin arka tarafı. Kandersteg. Evet, karlar hala tepede. İsviçre Alpleri. Kandersteg. 1400 metre rakımlı İsviçre Alplerinde Bern kantonuna bağlı küçük bir köy. Doğru düzgün kasabada yaşayan yok. Önde emmi oğlum ve nişanlısı var. Ben de İbrahim Tatlıses filmlerinde arkasına yürüyen Aydemir Akbaş gibi tek başıma sap bir şekilde gidiyorum böyle. Evet, bir tane şelale var. Şurada bir tane daha var. Onu da göstereyim. Bir de burada var. Her yerde şelale var burada. Şelaleler ülkesi İsviçre. Hava 10 dereceymiş. Şu anda bayağı üşümeye başladım böyle. Tüylerim diken diken oldu. Araç trafiğine kapatılmış bir yol. Ya trafiğine kapalı mı bilmiyorum. Sesine. Okey. Evet, yaya giriş de yasakmış. Bana warning çektiler.
Tamam la, döneceğiz. Okey, biz şu anda buradayız. 1400 metre rakımda. Şuraya doğru çıkacaktık ama çıkışımıza izin vermediler, müsaade etmediler. Yaklaşık bir saatlik bir tırmanışla tepedeki buzul gölüne çıkacaktık. Nasip olmadı. 1578 metre. Biz geçen sene 2500 metrede çıktık zaten kuzenle. Susten Pas geçidinde. Neyse, gene çıkacak bir yer buluruz. Bu sene İsviçre'de gördüğüm ilk kedi. Vataniyete hayırlı olsun. Gel. Pis, pis, pis. İlk defa pis pis dediğim zaman birisinin tepki vermesini bekliyorum. Gel. Pis, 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 gel.
Niyeti yok.
Yok, pis pisten anlamıyor bunlar ya.
Almanca konuşuyor.
Katze katze katze. Yas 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 Clay. Koyunlar var. Bunlar benim koyunum değil. Beni tanımıyorlar. Kandersteg köyü. Vallahi aşık oldum ya. Gördüğüm en güzel ikinci köy kesinlikle.
Evlerin minnoşluğu. Evet, yas yas Clay'lere ulaştık. Gel pis, pis, pis. Yas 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 Clay. Yok, tepki yok bunlarda. Bulutların üzerindeyiz.
Bunlar benim ineklerim değil. Bunlar beni tanımıyor.
Yani bunlar bizi tanımıyor.
İki tane çoban var yukarıda.
Gördüm.
Ne?
Vay be, burada yaşayanlar var ha demek. Bunlar da insan. Biz de insanız.
Ya.
Bu çobanlarda hiç yok ya. Hey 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 diyorlar. Yas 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 Clay deyin. Gel pis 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 deyin. Yas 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 Clay. Pis, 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 pis. Kuzuların sessizliği.
O kadar sessiz değiller be.
Değiller ama.
İğrençsin.
Ne?
Bulutların üzerinde. Caspar David Friedrich tablosu gibi gerçekten. Vallahi aşık oldum ya. Kesinlikle hayatımda gördüğüm en güzel ikinci köy. Bayıldım, bayıldım. Yas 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 Clay. Gel. Kuzuların sessizliği. 1789'dan kalma bir bina. Fransız ihtilaliyle eşit neredeyse. 200 yıl boyunca burası otel olarak hizmet vermiş. Şimdi restoran bar olarak kullanılıyormuş. Az önce şurada yemek yedik. Şimdi burada kahve içeceğiz bakalım.
Böyle bir mekan. İçerisi çok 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 güzel. Bayıldım yani. Hayatıma gittiğim en güzel kafelerden birisi. Belki de en güzelidir. Her gittiğim yere zaten en güzel köy, en güzel kafe, en güzel şato diyorum. Ama gerçekten mükemmel ötesi bir yer. Fiyatları da çok uygun. 3 tane kahve içtik. 14,80 frank tuttu. Yani Türkiye'de olsa aşağı yukarı Antalya'da en azından aynı para tutardı. İsviçre Alplerinde böyle bir yerde bu fiyat bence gayet normal. Hatta pahalı falan değil. Evet, gayet güzel. Vallahi var ya, her ne kadar karakterim ve tipim bozuk olsa da kalbim çok temiz. Burası çok güzel. Tek eksi buranın kedi de içimden geçirdim. Ve 5 saniye geçmeden kedi gördüm ya. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Nereye gidiyorsun? Vay arkadaş. Neyden bahsetsem, neyden böyle gönlüm geçse hepsi oluyor. Para haricinde. Bir tek para istedim, para olmuyor. Para dışında her şey oluyor. Dedim buranın tek eksiği kedi dedim ve kedi çıktı gerçekten ya. İnanılmaz mutluyum. Kedi özlemimi giderdim şu anda. Neyse. Kandersteig'den elveda. Tekrardan evimize dönelim bakalım. Nereye dönüyoruz? Dornach'a döneceğiz.
Bu saatte ne okulu? Herhalde ne okulu?
Şule, hap şule. Gezem şöyle.
Onları nereden biliyorsun sen?
Bir tane YouTube'da video vardı. Mehmetcan Çeltik diye bir çocuk. Zekalıyım ama okumak istemiyorum. Notlar kurtarmıyor demişti. 15 yıl önceki video. Muhtemelen o çocuk şu anda çok zengin olmuştur. Okumamıştır da. Kesin altta Porsche falan da vardır. Mehmetcan Çeltik, eğer beni duyuyorsan bana ulaş kardeşim. Merak ediyorum şu andaki durumunu. Ne yapıyorsun? <laughs> Soruyor ya şey ATV'de röportaj yapıyorlar. Çocuklar ne olmak istiyorsunuz diyordu. Çırak olmak istiyorum.
Fuarda mı oluyordu?
Aynen, fuarda herhalde, aynen.
Aynen.
Ondan sonra bende neden B12 eksik var? İşte kafamda bu kadar böyle saçma sapan şeyler olduğu için gereksiz şeyler.
Yer kalmıyor.
Aynen, yer kalmıyor. Evet. Kandersteig'den döndük. Eve doğru gidiyoruz. Truman Show gibi ülke anasını satayım. Baksana her yer simülasyon gibi. Yani valla Tanrı'nın bitirme tezi bence burası ya. Doktora tezi bu ülke. Evet, İsviçre'de İspanya bayrağı. Tepede böyle kale gibi bir şey var sanki.
Hı.
Hiç böyle beton yapı yok. Vallahi mükemmel. Ya olsun, bir tanecik de olsun canım.
Onlar <laughs>
Betondan köprü de var, evet. Hayret, o kadar da olsun canım.
Kuzen onu biraz kalma şansı var mı ya? Çok gerçekten.
Yes, okay.
Ben şeyden, hava akımından rahatsız oluyorum. Kulağım şey oluyor da.
Tamam. Tamam.